Kızlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Tamamıyla hayatımda beyaz bir sayfa açmak istedim. Eğer oyunculuk yapmak isteseydim bugün bu programda olmazdım.
Bugün Onur'u çağırmak istiyorum. Onu daha yakından tanımak istiyorum.
Şu anda evde sadece seni tanımak istiyorum. Bunun dışında aklımda hiç kimse yok.
Aramızdan bir aday maalesef evimizin kurallarına uymadığı için elendi. Elendi. Aramızda olmayacak olan adayın adı...
Kısmetse Olur yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal D'de.